Merhaba arkadaşlar, Autocad iki boyutlu çizim derslerimizin altıncı uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimize bir önceki derste yarım kalan Circle komutunu anlatacağız ve bitireceğiz. Birkaç pratik bilgi verip bununla birlikte ekranda görmüş olduğunuz iki adet uygulama resmini çizip dersimizi sonlandıracağız. Şimdi arkadaşlar Circle komutunda bir önceki dersimizde yarıçap ölçüsü vererek çember çizimi, çap ölçüsü vererek çember çizimini ne yapmıştık arkadaşlar? Görmüştük. Şimdi iki noktası bilinen çember çizimine geçelim. Birinci noktam burası, ikinci noktam burası. Bir sonraki çember çizme yöntemi üç noktası bilinen çember. Birinci noktam burası, ikinci noktam burası, üçüncü noktam da burası. Bir sonraki çember çizme yöntemimiz tanjant, tanjant ve radius. Bunu kullanabilmek için Osnap menüsündeki tanjantın açık olduğundan emin olun arkadaşlar. Birinci tanjant noktam burası, ikinci burası. Şimdi benden bir radius değeri istiyor arkadaşlar, yarıçap değeri. kırk yazdım. Enter'a bastığım zaman o noktalardan geçen ve yarıçapı kırk olan bir çember çizdik. Üçüncü olarak da arkadaşlar tanjant, tanjant ve tanjant. Buna da tıklayalım, komuta giriş yapalım. Birinci tanjant noktam burası, ikinci burası, üçüncü de burası. Bu şekilde bütün çember çizme yöntemlerini görmüş olduk. Şimdi bunları bir silelim ve bugünkü uygulamamıza geçelim. Line komutuma girdim. Bu noktadan çizime başlayacağım. F sekizde orta modunu açtım. otuz enter, seksen enter, yukarıya doğru otuz enter, bu tarafa doğru yirmi enter, bu tarafa doğru on beş enter, kırk enter, aşağı doğru on beş enter, C enter deyip komuttan çıktım. Sıra geldi çemberlerimizi çizmeye. Bir önceki derste iki tane yöntem söylemiştim arkadaşlar. Bu dersimizde kolay ve kullanışlı olan üçüncü yöntemi de söyleyeceğim arkadaşlar. Bunun için Osnap menüsündeki Extension'ın açık olduğundan emin olalım arkadaşlar. Ben de kapalı şu an. Açtım.
Çembere geliyorum arkadaşlar. Yarıçap değeri girerek çember çizimine. Bakın hiçbir şeye tıklamadan köşedeki noktaya yaklaşıyorum ve aşağı doğru yeşil bir çizgi geldi, kesik çizgi. Oraya on beş enter diyorum. Merkez uzaklığım bakın o noktadan başladık. Yarıçapım kaç? yedi virgül beş. Bu şekilde çizebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bakarsanız bu ikisinin arasındaki mesafe kaç milimetre? Eksenler arasındaki mesafe kırk milimetre. Bunu ne yapalım? Bir değişiklik olması açısından seçelim. Copy komutuna gelelim. Merkezden sürükle. Ne kadar? kırk, enter. Bir sonraki çizimimizi başlayalım. Line komutuna giriş yaptım. Bu kez yine buradan başlayacağım arkadaşlar. Aşağı doğru yirmi beş, bu tarafa doğru yirmi, bir aşağısına otuz, bu tarafa doğru yüz, yukarıya doğru otuz, buraya doğru yirmi, yukarıya doğru kaç arkadaşlar? yirmi beş. Sıra geldi bu noktaya çizmeye. Bu noktaya bakarsanız arkadaşlar X'de on beş, Y'de on beş uzaklığı var. Ve çapraz bir şekilde yani kırk beş derece açıyla gittiği belli oluyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bir et işaretini koyalım. Sonrasında X'de on beş virgül Y'de on beş gitsin. Enter'a basıyorum. Ve otuzluk ölçümüzü yazalım. otuz Enter. Şimdi C Enter deyip bu noktada bitirebilirim. Ama et işaretini biraz daha içselleştirmek için bunu da gene etle yapalım arkadaşlar. Klavyeden et işaretini koydum. Önce X'i yazmam lazım. X'e ne kadar gidiyor arkadaşlar? Artı yönde on beş virgül. Y'de nasıl gidiyor? Aşağı doğru yani eksi yönde eksi on beş gidiyor. Enter'a bastığım zaman başladığım noktada ne oldu arkadaşlar? Çizimimi bitirdim. Siz bu şekilde yapamıyorsanız ikinci bir yöntem olarak şunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan silelim. Bunu da silelim. Bakın Buradan yirmi beş gidin. Yukarıya doğru ne kadar çıkacak? on beş. Bir on beş daha gidin. on beş. Buradan ne kadar geliyor? on beş. Enter. Sonraki ölçüm kaç arkadaşlar? otuz. Enter. Sonra da zaten Osnap'la burayı tutarsanız çizim biter. Lakin E S C ile çıkalım. Şu iki fazlalığı ne yapmamız lazım arkadaşlar? Seçip silmemiz lazım. Tekrar geri komuta gelecek olursak bu şekilde de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu şekli çizebilirsiniz. Veya bunu tekrar silelim. Bunu da, bunu da delete tuşuyla sildim. Tekrar çizime geliyorum arkadaşlar. Buradan tıklayalım. Çizimden çıktım. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Çizgiyi gelip bir defa seçerseniz arkadaşlar ve orta noktasından tutarsanız bakın kırmızı oldu. Yukarıya doğru sürüklüyorum. Ne kadar çıkmam lazım? on beş, enter. Bakın on beş milimetre yukarıya ne yaptım arkadaşlar? Taşıdım. Taşıma ile beraber nasıl bir kısa yol daha vardı arkadaşlar? Şekli, çizgiyi seçtiğimiz vakit bu kez de uç noktasından bu tarafa doğru sürükledim. Ne kadar kısalacak? on beş, enter. Bakın bu kısım oldu. Sırada gelip bir defa daha seçtim. Çizgiyi bu tarafa götürüp on beş, enter diyorum. Bakın şu yukarıdaki otuzluk çizgiyi ne yapmış olduk arkadaşlar? Bitirmiş olduk. Tekrardan komuta gelip bir daha gelelim arkadaşlar. Bu şekilde de bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bir yöntem daha var. Ee, chamfer yani paktırarak da yapabilirsiniz. Chamfer komutunu anlatmadığımdan onu bir sonraki derslerimizde gösteririz inşallah. Şimdi gelelim çemberleri çizmeye. Birinci yöntem olarak arkadaşlar çembere gelelim. Ne yapıyorduk? Kontrol tuşuna basıp mouse'un sol sağ tuşuna basıyorum. Buradan ne diyorum arkadaşlar? From. Nereden from? Bu noktadan ve et işaretimi koyuyordum. Bakarsanız X'te artı yönde on beş, Y'de ne var arkadaşlar? Artı yönde on beş. on beş virgül on beş diyorum arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar?
Merkez noktamızı seçmiş olduk. Yarıçap değerimiz kaç? beş. Böylelikle ne oldu? on milimetre çapında bir çemberi oraya çizdik. Başka bir yol daha deneyelim. Çembere gelelim arkadaşlar. Bu kez buraya yarıçap kaç? beş. Enter. Seçelim. Sonra da ne yapıyorduk arkadaşlar? Move'a geldim. Enter. Taşıyalım bunu. Ne kadar taşıyacağız? on beş. Enter. Bunu da farklı bir yöntemle çizelim arkadaşlar. Bakın aşağıdan uzaklığı ne kadar? elli milimetre. Yardımcı bir çizgi çizelim. Sürükledim. elli. Ne yapalım? Çemberimizin çapına kadar yirmi. Yarıçap ne yapar? on. Enter. Bitirdim. Ve bunlara gelin bu sarı çizgileri, yani eksen çizgilerini atayalım. Bir kolay yolumuz var. Annotate menüsüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Center Mark var. Center Mark'ı seçiyorum. Bu şekilde eksenlerimi ne yapıyorum arkadaşlar? Atıyorum. Buna da farklı bir yöntemle atayalım eksenini. Bakın çap ne kadar arkadaşlar? yirmi milimetre. Ne yapalım? beşer milimetrede eksenlerden dışarıya çıksın. Yani buradan otuz enter. Boşluk tuşuyla komuttan çıktım. Tekrar boşluk tuşuna bastım. Komuta girdim. otuz enter. Buradan seçelim. Ortadaki noktadan buraya. Sonra ikisini birlikte seçip move komutuna gelelim arkadaşlar. Buradan eksenimizi ne yapmış olduk arkadaşlar? Koymuş olduk. Tabii bununla bitmiyor. Bu iki çizgiyi de seçip ne yapmamız lazım arkadaşlar? Çizgi şeklimizi belirlememiz lazım. Bakın burada center'ı ne yaptım arkadaşlar? Seçtim. Bu şekilde de eksen çizgisini ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Koyabilirsiniz. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.